Merhaba arkadaşlar, Gaziantep Bakırcılar Çarşısı'ndan sizler için çekim yapıyorum. Harika şeyler var. Sizler için hepsini görüntülüyorum. Harika heykeller var. Geyiğin fiyatını sordum, 300 lira. Şurada zürafa var yavrusuyla. O da 350 lira.
Ebediyete kadar kalır, endişe etme sen.
Hiç bozulmuyor değil mi?
Hayır hayır, pirinç, %100 pirinç efendim.
Bu da çok güzel bir şey. Bu ne kadar?
Rahat olsun. 80 lira efendim, o da pirinç.
Harika.
Biz pahalı mal satmayız ablam. Milletin alım gücü yok.
Baykuşlar ne kadar?
Takımı 190 lira, 3 tanesi.
Çok teşekkürler.
Güle güle.
Hepsi birbirinden güzel. Hepsine bayıldım. Şu. Bu ne?
Bunların fiyatı 220.
Harika bir şey. Bu nedir? Bakır mı bu da?
Bunlar da saf bakır, evet. Tamamen görünüşüne.
Ha, davul sorayım, tamam, sağ olasın.
Şunlar ne kadar?
50 lira abla. 50 lira abla.
En küçük boyu ne kadar peki?
Ablam çok küçüğü iyi olmaz onlarda. Yağ çok sıçrar bunda. Bunun en kullanışlısı bu. Daha büyüğü de olur, bu da olur.
Tamam, teşekkürler.
45 ver, boş gitme abla akşamüstü. Şeyler iyi. Öbürleri.
Bunun fiyatı nedir?
O da 65 lira abla.
Bu ne olarak kullanılıyor?
Çerezlik.
Çerezlik. Hepsi birbirinden güzel. Bunun fiyatı nedir? Bu 90. Niçin farklı bununla? İncelik. Bu 50, o 90. Ama belli bu ağır bir şey. Birazcık daha ağır. Peki, teşekkür ederim. Bunun fiyatı nedir? 90. Teşekkürler. Bunların fiyatı nedir?
600 lira hanımefendi. Komple takım.
Üçlü set olarak.
Evet, tepsi dahil 600 lira. Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Tepsisi de gayet güzel ve çok şık bir takım. Harika şeyler vardı. Buraya gelenlere mutlaka gezmesini tavsiye ediyorum. Çarşının sonuna geldim. Burada videoyu da sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.